Herkese merhabalar. Ben Nurten Ege. Buraya yeni gelenler için kısacık bir tanıtım yapayım. Bu kanal aslında bir direksiyon eğitimi kanalı gibi görünüyor olsa da başlıktan da anladığınız gibi burada anlatılan sadece bir araba değil, sadece bir direksiyon değil, hayata yeniden yön verme meselesi. Kadınlar burada sadece vites atmayı, dönüş yapmayı, park yapmayı öğrenmiyor. Bu kanalda korkularıyla yüzleşmeyi, özgüvenle hareket etmeyi ve en önemlisi de artık ben de varım demeyi öğreniyor. Bu kanalın kalbi kadınlara ışık olmak sevgili kadınlar. Bazen bir cesaret, bazen bir gözyaşı, bazen de o yıllardır içinizde yapamadıklarınızın özlemiyle susan iç sesinizi yeniden duymanız için buradayım. Evet, bugün bu videoda kendini unutan kadınlarla konuşacağız. Sahi en son ne zaman kendiniz oldunuz? Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu sizin hikayeniz olabilir. İnanın bana, sadece bulunduğunuz şehirde, ülkede değil, dünyanın dört bir tarafında çok sessiz kadın var. Görünmeyen, duyulmayan, e, anlaşılmayan, e, dinlenmeyen. Dışarıya güler yüzlü olup içten içe yorgun o kadar çok kadın var ki. Herkese yetişmeye çalışırken kendine geciken ve sabah kalktığında önce çocuklar diyen, sonra eşinin kahvaltısını düşünen, sonra işe yetişme telaşı olan, hatta bazen hadi ben bugün de kendimi erteleyeyim diye geçen koskoca bir ömür. Hani bazen mutfakta yemek yaparken gözleriniz dolar ya, hani bazen bir şey kırılır da kırıldığında içinizden bir şey kırılır gibi olur. O anı biliyorum çünkü sizleri hissediyorum. Herkesin sizi güçlü sandığı ama sizin e, sadece e, sadece biraz dursunlar, biraz sarılsınlar, artık ben de varım, beni anlasınlar dediğiniz, yani yorulduğunuz o anları düşündüğünüzü biliyorum. Evet, işte o kadınlar için bu video. Hepimizden e, dayanıklı olmamız bekleniyor, değil mi? Aman ağlamayalım, aman şikayet etmeyelim, e, ne var ki herkesin derdi var diye hep geçiştiriliyor. Ama sizin yaşadığınız acının adı ne olursa olsun küçük değil sevgili kadınlar. Beklentilerle boğulmuş, sırf kimse üzülmesin diye susmuş kadınlar. Çoğu zaman ben iyiyim yalanını o kadar çok söylediniz ki artık ne hissettiğinizi bile unuttunuz.
Bu videoyu izlerken belki çocuklarınız uyuyor, belki yorgunsunuz, belki gece yarısı tek başınıza izliyorsunuz. Yani yalnız olduğunuzu biliyorum ama bu yalnızlık hissi geçici. Çünkü burada, bu ekranda sizin dilinizden konuşan bir kadın var artık. Ve ben size şunu söylemek istiyorum. Artık o güçlü görünme mecburiyetiniz yok sevgili kadınlar. Sizler de ağlayabilirsiniz. Sizler de yoruldum diyebilirsiniz. Hatta ben de biraz sevilmek istiyorum deme hakkınız var. En son ne zaman aynaya baktınız mesela? Aynaya baktığınızda kendinizi tanıdınız mı? Gözlerinizin içindeki ışığı gördünüz mü? Yoksa sadece gözlerinizde yorgunluk mu vardı? Bakın, bu hayat sizin de hakkınız. Sadece başkalarının mutluluğuna hizmet etmek için, onları mutlu etmek için gelmediniz bu dünyaya. Bir zamanlar mutlaka sizin de hayalleriniz vardı. Belki gezmek istediniz özgürce, belki de e, meslek hayaliniz vardı. Belki sadece bir sabah sessizce kahvemi içeyim de olabilir bu hayal. Ama bir şekilde e, hayat sizi sizden aldı. O yüzden e, bugün sizden küçük bir ricam var. Lütfen aynaya tekrar bakın ve kendinize şu soruyu sorun. Ben ne istiyorum? Cevap kolay kolay gelmez arkadaşlar. Belki de hiç gelmeyecek ama o soruyu sormak bile bir değişim olacak sizin için. Çünkü e, yıllardır başka herkesin istediklerine, e, istediklerini bilen siz e, artık kendi istediğinizi, kendi isteklerinizi hatırlamaya başlayacaksınız. Şunu unutmayın, e, kendinize dönmek e, kimseyi kimseyi terk etmek değildir. Şimdilik sadece e, kendinize yer açmak demektir. E, gün içinde sadece on dakika bile olsa kendinize bir kahve yapıp hiçbir şey yapmamak demektir. Bazen sessizce oturmak, bazen dua etmek, bazen yazmak ve bazen sadece susmak. Bunları yaparken fark edeceksiniz ki siz zaten çok güçlüsünüz. Ama tabii artık sadece başkaları için değil, kendiniz için de güçlü olma zamanı. İşte bu kanal bunun için var sevgili kadınlar. Size cesaret vermek için. İç sesinizi yeniden duymanız için var. Artık ben de varım diyebilmeniz için var.
<clears throat> Evet, direksiyon eğitimiyle başlayan ama kalplere dokunan bir yolculuk bu ve ben bu yolda yalnız yürümek istemiyorum. Gelin hep birlikte yürüyelim. Ee, birçok kadına hem örnek alalım, e, hem destek olalım. Bu video size bir şeyleri fark ettirdiyse lütfen yorumlara bir cümle dahi olsa yazın. Kendimi unuttum çünkü diyerek başlayabilirsiniz. Ee, en çok şunu hissetmiştim diyerek başlayabilirsiniz. Belki de uzun zamandır içinizde tuttuğunuz, e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. E, bu kanalda sadece, e, bilgi vermiyorum. Aynı zamanda, e, kanı-, kadınlar topluluğu da yaratmış oluyoruz. Hep birlikte birbirimize iyi gelen, e, ışık olan, birbirimize el veren bir topluluğu yaratıyoruz. Eğer, e, yorumlara yazarsanız emin olun başka bir kadın sizin yazdıklarınızda kendini bulacak, e, ve belki de yalnız olmadığını görünce o gece daha da rahat uyuyacak. Bir de öyle düşünün ve lütfen paylaşın bu videoyu sevgili kadınlar. Belki sizinle aynı yorgunluğu taşıyan bir kadına ulaşır. Belki o da yalnız değilmişim der ve eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz lütfen abone olun. Ee, çünkü burada sadece araba sürmeyi değil, kendini hatırlamayı, özgüvenle yürümeyi ve en önemlisi de susmuş kadınların sesini yeniden bulmayı hep birlikte öğreneceğiz. Ve son olarak şunları söylemek istiyorum. <clears throat> Siz sadece herkes için değil, kendiniz için de varsınız. Sizi unutan herkesten önce kendiniz, e, kendinizi unuttuğunuz için önce kendinize biraz kızın, sonra da kucaklayın kendinizi. Ve unutmayın, bu kanal sizler için burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ama gerçekten artık kendinize de bakın.